MUĞLA BÜYÜKŞEHİR BELEDİYE BAŞKANI AHMET ARAS ile MENTEŞE BELEDİYE BAŞKANI GONCA KÖKSAL evleniyorlar. Düğün Nisan'da. Haberi Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Başkanı Taner Yiğit duyurdu. Yiğit, değerli basın mensupları, bilgi kirliliğine neden olmamak amacıyla sizlerle bir konu paylaşmak istiyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras ve Menteşe Belediye Başkanımız Sayın Gonca Göksal almış oldukları evlilik kararı doğrultusunda Nisan ayı içerisinde hayatlarını birleştireceklerdir. Saygılar sunuyor, iyi mesailer diliyorum, dedi.
Biz fıstık Muğla söylesin gel.
Gidelim Halim, çökertmeye varalım. Gidelim gidelim Halim, çökertmeye varalım. Komşular gelirse Halim'i nerelere kaçalım? Komşular gelirse Halim nerelere kaçalım? Teslim olmayalım Halim, aman kurşun saçalım. Teslim olmayalım Halim, aman kurşun
Biz fıstık Muğla söylesin gel.
Burası da.